Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Harun. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars bölümünde daha karşınızdayım.
Fırat abi bunu çekiyor.
Arkadaşlar bugün Brawl Stars GamePlay çekeceğiz. Şimdi ilk elimize başlayalım. Bakalım ilk elimizi kazanacağız mı arkadaşlar?
Geldim geldim geldim. Obsidiyen vermedi.
Hemen şöyle etraftaki kutularımızı alalım. Ben şu soldaki kutuya hemen gideyim arkadaşlar.
Gördün mü? Aga be.
Hemen şu iki kutuyu da alayım.
Aga King of Fırında AFK bırakmış.
Şu an canım ve hasarım bayağı fazla arkadaşlar. O yüzden ortaya gideceğim. Şu an bir takım yok sadece.
Tamam hadi gidip obsidiyen yapalım.
Yani bir takım gitti.
Koru koru koru. Ben yolu patlatıyorum.
Ve arkadaşlar kimse benim ortada olduğumu bilmiyor Piper dışında. Şimdi Colt da öğrendi ve Frank falan da gördü arkadaşlar.
Yardım et yardım.
Şimdi hemen ultiden kaçalım.
Şuraya gel Samet. <laughs> Amına koyayım ben de söylüyorum çökmüş adam. Başından kalkmıyor. Fırından çökmüş amına koyayım. İnsan fırında AFK kalır mı?
Ve ben Piper'la Colt'a doğru ilerledim arkadaşlar. Şimdi benim takım arkadaşım öldüğünden dolayı geriye çekileceğim. Ve 9 jetonlu Brock var arkadaşlar.
AFK kalıyorsan biz bari başka yerde kal amına koyayım.
Hemen şöyle diğer takımı sıkıştırmamız lazım.
Biz fırında alamıyoruz ki. Oldu oldu.
Ve arkadaşlar bizim Max bayağı iyi kaçtı.
Bundan fırına çökmüş, ben bir şey alamıyorum.
Ve daha 4 takım var arkadaşlar.
Ateş topu yok sikerim.
Alan iyice daraldı.
Eksi bir dakika slash kick king of fırını. Olmuyor. Beni yenme ateş topu yapmayın fırını.
Şimdi Frank'i de öldürdüm arkadaşlar. Ve hesaplaşmaya kaldık.
Oğlum iyice içine gitti adam. Ha neyse bir tarafı saldı, bir tarafı sizde. Bir tarafı demirli alabiliyor Allah'tan artık.
Ve ikinci olduk arkadaşlar. Şimdi ikinci elimize de başlayalım.
Altınlara hala ona gidiyor.
Ve arkadaşlar hemen etraftaki kutuları alalım. Etrafta şu an kutu yok ama ben ortaya doğru ilerleyeceğim takım arkadaşımla birlikte.
Demirleri alırsın artık.
Ben hemen şu köşedeki kutuyu alayım.
Amına koymuş fırını ben ne yapalım ha.
Şimdi arkadaşlar Max'e yetişemedim. Hemen geri dönüş yaptım ve öldürdüm arkadaşlar Max'i. Şu an bayağı iyiyiz.
Lan içine gir adamın içine gir öyle at tamam mı? Adamın içine gir en köşeye geç öyle at.
Daha 5 takım var. Hemen şu robotu da alalım.
İçine girip attın mı?
Bir şey olmadı mı?
Robot da aldık arkadaşlar.
Amına adam dadanmış değil mi ya?
Hemen şöyle iki takım birden yok edeyim arkadaşlar.
<laughs> Ya.
Ve şu an hesaplaşmaya kaldık tekrardan.
Yok yok boş ver ya. Biz bunları çubuğumuzdan niye?
Hemen takım arkadaşımın doğmasını bekleyeceğim. Ve arkadaşlar oyun dondu. Şimdi tekrar geldi.
Adam dadanmış amına koyayım ya.
Hemen böyle şuradaki jetonu da aldım. Şimdi Cini AFK arkadaşlar.
Kanka burada bekleyin şu anda. Ben şimdi iksir aldım tamam mı?
Ve arkadaşlar bu eli kazandık.
Gideceğim adamlara. Bana kazma lazım. Goldlara kazma yapacağım.
Şimdi tekrardan bir el daha başlayalım.
Gold varsa at şu an ben gideceğim.
Şu an güzel kupa kastık.
Gold lazım, bir tane gold at. Gold lazım, gold. Ben tam dur aldım.
Şimdi arkadaşlar ben gene etraftaki kutuları alacağım.
Ama kendi baltaya lazım. Tamam, baltaya gerek yok. Şimdi bak ben... Oo, ölmememiz lazım şu anda. Ben iksirleri chest'e koyuyorum bu arada.
Şimdi hemen bir kutuyu almadan ben bu kutuyu da alayım arkadaşlar. Ve arkadaşlar iki tane bir takım olmuşlar. Yani aynı takıma denk gelmişler arkadaşlar. Biz hemen buradan kaçalım.
Şu anda hazırım.
Ve arkadaşlar bir tane bir robotu aldı. Büyük ihtimalle onun öldürmesi çok zor olacak.
Amına koyayım AFK bırakmış adam beni ya.
Ve arkadaşlar bir tane Bea'yi öldürdüm.
Bunlar ne yapıyor?
Ve arkadaşlar diğer Bea'yi öldüremedim. Şimdi bizim takım arkadaşımız diğer Bea'yi de öldürür arkadaşlar.
Adamlar ne yapıyor şu anda?
Ve arkadaşlar diğer Bee de öldü. Şimdi hemen şu köşedeki jetonu da alayım arkadaşlar.
Nerede?
Şimdi direkt ultimle gidip birisini öldüreceğim.
Adam yukarı beni fırlatıyor ya.
Ya arkadaşlar ben hemen şu köşedeki takımı da
Şükürler olsun amına koyayım.
öldüreyim. Bu elde birinci olduk arkadaşlar. Şimdi tekrardan başlayalım.
Aldım birini. Adam fırını saldı lan.
Ve arkadaşlar şu an oyun kasıyor birazcık. O yüzden şimdi internet kapataç yapıp oyuna tekrardan gireceğim arkadaşlar.
Kim?
Nerede? Oraya pusmuş.
Şimdi hemen internet açılsın. Ve oyuna tekrar girelim arkadaşlar.
Oğlum kesti. Kanka kesiyorum dayan. 2 KB falan var ha, saklandı.
Ve arkadaşlar şimdi oyundaki kasmamız gitti. Ve ölmemişiz. Hemen şöyle köşelerden ilerleyelim. En iyisi bu takımı sıkıştıralım arkadaşlar. Hemen şu Carl'ı öldürelim.
Adam hala yok ama. Daha öldürmedim mi?
Ve diğer takım bizi sıkıştırdı. Büyük ihtimalle öldürür arkadaşlar.
Ben gidiyorum onların base'e. Sen koru biraz.
Ve arkadaşlar bizim Max bayağı iyi kaçtı.
Kırar mı?
Yani ben şimdi diğer takımı da öldürmeye gideceğim arkadaşlar. Bizim Max diğer taraftan sıkıştırdı. Ve ultimi kullanmadan hemen böyle öldürdük arkadaşlar Max'le birlikte.
Ben kırıyorum dur.
Şimdi diğer takımı bekleyelim.
Tamam ben de onları kırıyorum.
Şimdi arkadaşlar ben büyük ihtimalle Emze ultimi kullanarak onu öldüreceğim. Ve arkadaşlar Nita geldiği için öldüremedim. Ama ikinci olduk.
Kanka bana da dalıyorlar.
Artı 7 aldık yine de. Şimdi biraz daha başlayalım.
Kanka orospu çocuğu beni kesti.
Ya, arkadaşlar şimdi tekrardan oyunda bir kasma var.
Yok onu.
Şimdi ben interneti kapataç yapıp oyundan tekrardan bir çık yapacağım arkadaşlar. Hemen şöyle internete bağlanalım. Ve tekrardan girdim arkadaşlar. Büyük ihtimalle ölmemişizdir.
Kanka ben bu sefer gitsem kırarım, tamam mı? Gidiyorum. Sen koru.
Şimdi oyuna girdim ve arkadaşlar savaşın ortasındayım. Tekrardan oyun kasıyor şu an. Kasma gitti arkadaşlar. Birazcık kasıyor gene de.
Kanka kendime geri koşuyorlar. Bir dakika kılıç alalım kendime. Hah tamam bunu ben kırarım var ya.
Şimdi arkadaşlar bizim Max öldü.
Amlarına koymaya gidiyorum.
Şimdi tekrardan başlayalım.
Arkadaşlar ben gene köşedeki kutuları almaya gideceğim hemen. Bizim Max de ortaya doğru ilerleyecek. Bizim Max büyük ihtimalle Colt'u öldürür ve Colt'u öldürdü.
Oğlum.
Şimdi ben diğer takım arkadaşını sıkıştıracağım arkadaşlar. Max Max'i öldürdü arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada ölmem zaten. Ve Colt beni aksesuarıyla öldürdü. Şimdi takım arkadaşım benim doğup jetonları almamı bekliyor. Hemen ben şu köşedeki jetonları da alayım arkadaşlar.
Kırdım kırdım kırdım. İşim rast geldi, kırdım.
Ve arkadaşlar birazcık oyunda kasma var. Bundan dolayı hepinizden özür dilerim. Ve şimdi bizim takım arkadaşımız takımları, yani bir takımı yok etti arkadaşlar.
Birini de kestim, birini de kestim. Kanka ben de geliyorum şimdi beyze.
Şimdi bakalım diğer takımda öldürebilecek mi?
Ben şimdi onları aşağı atacağım. Neredeler?
Arkadaşlar ben uzak mesafeli takımlara bir şey yapamam. O yüzden bizim Max büyük ihtimalle ikisini de öldürür. Ya arkadaşlar ben buradan sıkıştırdım. Ve arkadaşlar bizim Max iki takım yok etti şu an.
Aşağı attım birini de, birini de aldım.
Ben bizim Max'i koruyacağım arkadaşlar.
Sen koruyorsan alırsın abi. Helal. Adam çıkmış çıkmış. İyisin, dikkat et. Gene. Başlattım direkt.
Sonra ben şu robotu da hemen öldüreyim.
Kanka direkt ben... Aa. Gene. Bak bunu
Ve arkadaşlar bizi öldürdüler.
Bak şimdi o oraya gitmiş. O mu yapıyor acaba?
Ve kaybettik arkadaşlar ama gene de ikinci olduk. Şimdi bakalım kaç kupa kasmışız.
Şu an geldi mi? Sen oyundan atıldın galiba.
Arkadaşlar kaç kupa kastığımız gözükmedi. Arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. İyi günler.